Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Yapılışı çok kolay, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. Ee, gördüğünüz gibi bu iplerimi hazırladım. Numaralarını vereceğim ama bu ipimin numarası olmadığı için veremiyorum. Çizmeli marka altı yüz numara, çizmeli yüz seksen dokuz numara ve altın başak dört yüz otuz dört numara, yeşil rengim, tığımı da yirmi iki numara kullanacağım. Bu şekilde hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, bir tane zincirimi oluşturuyorum hemen. Herhangi bir tığ battıya bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Üzerine bir tane de zincir çektim. Burada bir şey belirtmek istiyorum. Ben şu anda model anlatımı yapacağım için herhangi bir noktadan başlıyorum. Ama sizler eğer ki yazmanıza tamamen bu modeli uygulayacaksanız mutlaka bu köşe kısımlarından başlayın. Bu köşeye bir tane çiçeğinizin yuvasını yapın ve diğer köşelere de mutlaka çiçek denk gelmesini sağlayın. Ee, yoksa birazcık böyle kenar kısımlarına çiçek yapıyor bazı arkadaşlar. O şekilde gerçekten güzel bir görüntü olmuyor. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi modelimize tekrar geri dönelim. İki defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. iki, iki, iki. Buraya bir yuva oluşturduk. bir, iki, üç zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. Araya bir zincir çekiyorum. İki defa ipimi aldım. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girerek kapadım. Bir zincir çektim. üç defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesini kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. dört defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, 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 iki. Yani burada bir tane ip almıştım tığıma. iki, üç, dört. Her seferinde bir tane fazladan ip sardım tığıma. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesini kapadım ve buraya sık iğne dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Dokuzuncuyu dibindeki yuvaya kapadım.
Evet, bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. Bir, iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Şimdi burada on birinciyi tırnağımla tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Geliyorum on birinciye geri dönerek buraya sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beşinci tığ battısına bir sık iğne ile kapadım. Bakın bu şekilde oldu. Bir zincir, iki defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. iki, iki, iki. bir, iki, üç zincir, bir defa ipimi aldım. iki, iki. Üzerine beş zincir. Aradan girerek trabzan tepesine kapadım. Bir zincir. İki defa ipimi aldım. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Arada bir zincir. üç defa tığıma ipimi aldım. iki, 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 iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir zincir. Dördüncü trabzanımızı yapacağız. Dört defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, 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 iki ve iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesine kapadım ve bu dördüncü trabzanımı sık iğne dolduruyorum. Evet, sekiz, dokuzuncu dibindeki yuvaya. Aslında sık iğnenin sayısı çok fazla da önemli değil. Kaç tane sık iğne alırsa bir, iki zincir çekip bir sonraki tığ battıyı kapatıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Tırnağımla tuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on birinciye geri döndüm, kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beşinciye kapatıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bir tane yaprak yapıyoruz. Bir tane de bu şekilde çiçeğimizi yapacağımız yuvayı oluşturuyoruz. Bu şekilde model kendine tekrarlıyor. Hemen üzerinin çiçeklerine geçiyorum. Evet, renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın buraya yuvamızı oluşturmuştuk. İpimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Dönüyorum, dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Dibine kapadım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynı yuvaya kapadım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dibine kapadım. Biraz elimle düzelteceğim. Başlangıç noktasına doğru kaydırıyorum biraz. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Dibine kapadım. Tekrar dokuz zincir dibine kapatıyorum. Evet, üç, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, sekiz tane oldu toplamda. Üzerine bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer iki tane çiçeğimi de hemen kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Zaten yapımı da çok kolay, gördünüz. Ee, toplamda dokuz tane e, dokuz zincirli pıtırcık oluşturmuştuk bu çiçeğimizin kenarlarında. Ee, tabii ki sayısını siz değiştirebilirsiniz. Hani dokuz olmaz da belki sekiz zincir yaparsınız veya on zincir yaparsınız. Ee, sayılarıyla oynanabilir. Ee, ama bu boyutta bence gayet güzel oldu. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.